Burası mıymış?
Evet efendim.
Anne, babam eşyalarını getirmiş.
Gördüm.
Demek ki artık burada kalacak.
Sinan oğlum rahat dur bir ya. Ne olur ya. Günaydın.
Günaydın. Bak, bu sana gelmiş.
Kesin birazdan bütün ev havaya uçar.
Ben kahvaltı hazırlıyorum.
Baba, berbat görünüyorsun.
Sen de sevimsizsin. Ben sana bir şey diyor muyum?
Ne oldu? Ayşegül abla meselesi mi?
O konuyu hiç açma, tamam mı?
Baba,
Hı.
benim sana söylemem gereken bir şey var.
Söyle oğlum.
Begüm Hanım, bir bey geldi.
Kimmiş?
Poyraz Bey'in babasıymış.
Ne?
Merhaba. Ben Poyraz'ın babasıyım. Buyurun. Sen de torunum Sinan'sın değil mi? Hı? Bu kulağındaki ne bakayım? Hop. Aa.
Nasıl yaptın ya? Baba gördün mü?
Gördüm oğlum, gördüm.
Çok tatlı maşallah. Ee, içeri davet etmeyecek misiniz?
Sen gelsene benimle bir. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ulan onca yıldır kayıplardasın. Şimdi gelmiş bir şirinlikler, bir şeyler. Ne işin var senin burada?
Konuşmamız lazım Poyraz.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Olamaz da zaten.
Oğlum bu vatan millet meselesi çok önemli.
Sen ne ara milletvekili oldun?
Bir hafta oldu. Bak bir komisyon kuruyoruz. Uyuşturucuyla mücadele komisyonu. Ne kadar uyuşturucu kaçakçısı varsa devlet olarak hepsinin peşindeyiz.
Ee,
Emniyet ayağını sen yürüteceksin. Tabii. Ondan sonra yolun açık. Teşkilatın yıldızı olursun oğlum.
dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Devlet meselelerinde dalga geçilmez Poyraz.
He.
Meltem'den haber var mı?
Lan şaka mısın nesin? Çık git şuradan.
Baban kendini affettirecek oğlum. Tamam. Her şeyi atlatacağız. Baba oğul el ele verip bu ülkeyi bütün pisliklerden temizleyeceğiz.
Bak bu çok iyi fikir. O zaman senden başlayalım. Ne dersin?
Bu kadar mı nefret ediyorsun benden ya?
Yo. Olmayan birinden niye nefret edeyim ki? Deli miyim ben? Bana bak. Bir daha sakın buraya gelme. Sakın karşıma çıkma. Bu sana son uyarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.